Yok. Yok, hayır, olamaz. Olamaz.
Efendim Yusuf.
Neredesin Bade? Şirketten çıkmışsın.
Eve geldim. Uzanıyordum biraz. Midem kötü oldu da.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Tamam. Ben acil çıktım. Bir işim vardı. Saat 4'te bir toplantı var. Benim yerime sen katılırsan sevinirim. Ben de yetişmeye çalışırım zaten.
Hay Allah. Ben de saat 5'te doktordan randevu almıştım ama yetişebilir miyim ki acaba? Biter mi toplantı?
Biter biter. Sen miden için mi aldın randevuyu?
Evet, bir baktırayım dedim. Sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Hastanedeyim. Bir arkadaşım kaza yapmış.
Öyle mi? Geçmiş olsun. Kim peki, ben tanır mıyım?
Tanımazsın.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Allah'ım. Allah'ım ne olur bunların hepsi kötü bir tesadüf olsun. Allah'ım ben hayal görüyor olayım ama bunlar gerçek olmasın ne olur.
Böyle emrivaki yaptım, kusura bakmayın. Ama sizle konuşmam lazımdı.
Estağfurullah. Buyurun Yusuf Bey, sizi dinliyorum.
Havva Karagül'le ilgili bir mesele aklıma takıldı. Onu soracaktım. Eski nişanlımdı biliyorsunuz.
Bade. İyi misin?
Yok. Hiç iyi değilim. Canım çok yanıyor.
Dizine ne yaptın?
Düştüm.
Gel şöyle içeride pansuman yapalım. Yavaş, yavaş.
Bakın Yusuf Bey, ameliyat öncesi Havva Hanım'ın ayrıntılı kan tahlilleri yapıldı. Kandaki hamilelik hormonları oldukça yüksekti. Bu konuda yanılma payı yok denecek kadar azdır.
Teşhisi kim yaptı peki?
Ben. Tabii ölüm raporu heyet tarafından imzalandı. Yani raporları diğer doktorlar da görüp tasdiklediler. Hala aklınızda bir şüphe varsa mezarı açtırın diyeceğim ama bu da bayağı meşakkatli bir süreç.
Gerek yok. Sağ olun doktor bey, vaktinizi aldım.
Estağfurullah, rica ederim. Güle güle.
Tamam Mehmet, abartılacak bir şey yok.
Nasıl yaptın bunu?
Düştüm dedim ya.
Bade?
Gelin hanım dizini yaralamış da pansuman yapıyordu.
Aha. İyi misin kızım?
İyiyim babacığım, önemli bir şey yok. Dikkatsizlik işte. Taşa takıldım düştüm.
Kötü görünüyor. Geçmiş olsun yavrum.
Sağ olun.
Sen bu halde herhalde toplantıya giremezsin değil mi?
Yok, katılacağım.
Kapatalım o zaman.
Gel. Efendim kusura bakmayın, biraz geç kaldık. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Küçük bir kaza geçirdim de.
Geçmiş olsun Bade Hanım. Yusuf Bey katılamıyormuş sanırım.
Yetişmeye çalışacak.
Biz başlayabiliriz.
Babacığım, benim bacağım biraz ağrıyor da doktora gitmem lazım.
Tabii kızım, tabii git yavrum, git.
Ben de seninle geleceğim.
Yok, gerek yok. Yusuf da şimdi burada değil ya, sen toplantıyı bırakma. Ben müsaadenizi isteyeyim. Doktorla randevum var.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, bu çok güzel hazırlanmış. Yalnız bazı eksikler görüyorum ben. O nedenle bir iki hafta sonra tekrar buluşalım isterseniz.
Geçmiş olsun Bade Hanım. İsterseniz buyurun götüreyim ben sizi.
Gerek yok, ben kendim giderim. Teşekkürler.
Gel.
Yılmaz Bey, bunlar size geldi.
Onlar ne kızım?
Mehmet Bey'in Kıbrıs faturaları. Muhasebeye götürüyorum.
Kıbrıs mı?
Hı hı.
Ne zaman Kıbrıs'a gitti ki?
Haziran sonu gibi Yusuf Bey'in düğünü sırasında.
Peki.
Atlama kızım. Geldim işte. Allah Allah. Geldim diyorum. Otelin önündeyim işte.
Ama şimdi gördüğüm kalbimi acıtıyor. Çok acıtıyor. Senin gerçeğin artık başka Yusuf. Seçtiğin yol bensiz. Bensiz yürüdüğün o yol benim sonumdur.
Hamilelik hormonları oldukça yüksekti. Bu konuda yanılma payı yok denecek kadar azdır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.